İdrar kaçırma tıbbi terim olarak inkontinans olarak e, tanımlanır. İki tip inkontinans biliyoruz. Bir tanesi stres tip, bir tanesi de urge tipi inkontinans. Bunlardan stres tip inkontinans daha ziyade karın içi basıncın arttığı, öksürme, hapşurma, kilo alma gibi durumlarda karşımıza çıkan ani basınç artışına bağlı idrar kaçırma tipidir. Bunun en sık sebepleri arasında anatomik nedenler yatar. Anatomik nedenler nedir? Mesane boynunun aşağıya doğru kayması ve mesane boynunu tutan kaslarda veya bağ dokusunda oluşan defektler sonrasındaki kaçırma tipidir. Urge tip inkontinans dediğimizde mesanenin daha hızlı çalışması, mesane kapasitesinin azalmasına bağlı daha sık idrara çıkma ve idrara yetişeme şeklindeki inkontinans tipidir. Bunlardan stres inkontinans hastanın klinik durumuna bağlı, daha önceki vajinal doğumlarına, vajinal cerrahilerine veya idrar kesesindeki sarkıklığın durumuna bağlı olarak cerrahi olarak veya medikal olarak tedavi edilebilir. Aynı zamanda peser dediğimiz bazı materyallerle, vajinal uygulamalarla da tedavi edilebilir. Urge inkontinans ise daha ziyade medikal tedaviye cevap veren, cerrahiye çok cevap vermeyen bir durumdur.